Merhabalar, ben Beyzanur Çakar, Başkent Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği iki bin yirmi bir yılı mezunuyum. Aynı zamanda Başkent Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Programı'nda çift anadal eğitimime devam ediyorum. Ee, çocukluğumdan beri en büyük hayalim e, biyolojiyi kullanarak insan sağlığında pozitif etkide çalışmalarda bulunmaktı. E, biyolojiyi sağlık teknolojileriyle birleştirmesi yönüyle de biyomedikal mühendisliği bana çok heyecan verici bir bölüm olarak karşıma çıkmıştı. Bu nedenle üniversite tercihimi buna dikkat ederek yaptım. Eğitimime devam ettiğim sırada e, hem kendi ilgim doğrultusunda hem de hocalarımın desteğiyle moleküler biyoloji ve genetik programında çift anadal eğitimine başladım. Bu süreç benim için çok heyecan verici bir e, süreçti. Hala da devam ediyor ve çok severek, çok zevk alarak devam ediyorum. E, biyomedikal mühendisliğiyle e, insan sağlığına pozitif anlamda dokunmaya çalışıyoruz. Sağlık kalitesini arttırmaya, e, tedavi veya cihaz e, üzerinde e, başarılı etkiler ortaya koymaya çalışıyoruz. Ancak e, moleküler biyoloji ve genetiğin de aslında insan sağlığına aynı etkiyi ortaya koymaya çalıştığını söyleyebiliriz. E, bunu gördüğümde şunu fark ettim. İki bölümünde kendine ait çok güçlü yönleri var. E, ve yapmak istediğim iş doğrultusunda iki bölümün kendine ait güçlü yönlerini birleştirerek daha yenilikçi, daha geliştirilebilir ürünler, daha geliştirilebilir e, stratejiler ortaya koyabiliriz. Bu doğrultusunda e, aldığım eğitim bakımından kendimi çok şanslı görüyorum. E, eğitimim sırasında her iki bölüm içinde e, tamamlamamız gereken bitirme projeleri var. Biyomedikal mühendisliği eğitiminde de, moleküler biyoloji ve genetik bölümünde de. E, bu süreçte yönetmenin de bize verdiği izin doğrultusunda ve hocalarımızın da desteğiyle iki bölüme ait bitirme projesini ortak bir şekilde kurgulayarak e, aslında daha güzel bir ürün ve daha e, odaklanarak aslında verimli bir şekilde çalışabileceğimiz ilgimiz doğrultusunda güzel projeler ortaya çıkarma e, imkanımız oluyor. E, ben de bu süreçte bitirme projemi e, böyle bir konu üzerine kurguladım. Benim bitirme projemin başlığı meme kanseri tedavisinde kullanılması amacıyla M D R bir siRNA yüklü biyouyumlu manyetik nanopartiküllerin hazırlanması ve etkinliğinin belirlenmesi üzerine kurgulandı. E, proje kapsamında aslında meme kanserinde ilaç direncini baskılamak amacıyla e, R N A interferans mekanizmasını kullanmayı hedefliyoruz. E, aslında bu stratejiler e, moleküler biyoloji ve genetik biliminin ortaya koyduğu stratejilerden yola çıkarak kullanılıyor. E, biyouyumlu manyetik nanopartiküllerin hazırlanması e, ve bu e, partikülün bir taşıyıcı olarak kullanılması ise biyomedikal mühendisliğinin e, ortaya koyduğu araçların kullanılmasıyla e, tasarladığımız bir süreç. E, proje kapsamında hem biyomedikal mühendisliğinden hem de moleküler biyoloji ve genetik bölümünden danışman hocalarımla bu süreci yönetmekteyiz. E, disiplinler arası çalışmayı seven, araştırmaya meraklı, biyoloji konusunda çalışmak, e, çalışmaktan keyif alan tüm arkadaşlara e, moleküler biyoloji ve genetik e, programlarını tavsiye ediyorum. Kesinlikle e, kendilerini burada yer bulabileceklerine inanıyorum.
Ayrıca disiplinler arası çalışmanın eğitim hayatımızda olduğu kadar e, akademik ve çalışma hayatımızda da bize destek olduğunu düşünmekteyim. Bu nedenle yan dal ve çift anadal programları konusunda da e, pek çok arkadaşımı e, destekliyorum ve kesinlikle bu imkanları değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu imkanları bize sunduğu için de e, okuluma çok teşekkür ederim.